Çok teşekkür ederim. Ben de değerli meslektaşım Metin abinin ve Kazım'ın memleketinde olmaktan son derece mutluyum. Türkiye'nin direnen kalesi, Türkiye'nin eğilmeyen köşesine tam yirmi sekiz yıl önce gelmiştim. yirmi sekiz yıl önce minibüsten şurada indim. Cebimde ancak yol parası vardı. Tayinim Borçka'ya çıkmıştı. Borçka'ya gittim. Televizyonum yoktu, buzdolabım yoktu. İki ay sonra babama jeton aldım, birkaç tane telefon açtım. Dedi ki hem Hopa'da hem Yalova'da dükkanları olan bir aile var. Sen git oraya bir televizyon al, bir buzdolabı al, parasını ben vereceğim dedi. O günler geçti aklımdan az önce gelirken. Buradan Hopa'ya kadar gelirken iyi. Hopa'dan sonra Borçka'ya giderken ya nereye gidiyoruz dedim, dağa doğru çıkıyoruz. yirmi sekiz yıl sonra öğretmen olarak değil milletvekili olarak karşınıza geldim. Bakın bu rüşvetçilerden, bunlardan kurtulacağız. Bu yalancılardan kurtulacağız. altmış sene C H P camilere saman doldurdu, yalanını anlattılar. Şimdi de televizyon televizyon gezip camide bira içtiler, yalanını anlatıyor. O yetmedi. İmam çıktı dedi ki ya yok ben görmedim kardeşim böyle bir şey dedi. İmamı sürdüler. İkinci yalan devreye girdi. Benim diyor başörtülü bacıma Kabataş'ta diyor yetmiş seksen kişi belden yukarısı çıplak saldırdılar diyor. Görüntü yok. Ama diyor elimde görüntüler var, cuma açıklayacağım. otuz beş cuma geçti, açıklayan yok. dört mevsim geçti, yok. Sonra çıktı dedi ki adli tıp raporu var dedi. Olaydan beş gün sonra alınmış bir adli tıp raporu var. Sonra utanmadan, sıkılmadan o adli tıp raporunu nerenize koyacaksınız dedi. Şimdi ben ona Hopa'dan sesleniyorum. Adli tıp raporunu nerenize koyacaksınız dedim başbakan. Peki şimdi görüntüler ortaya çıktı. Sen o görüntüleri nereye koyacaksın? Onu da oraya koyacağız. Bunlar yalancı. Ben diyor bir eşim dostum var diyor. on iki on üç yaşında diyor çocukları var. Kredi kartı varmış çocukların. Onlar internete girmişler. İnternetten hesaplarından para çalmış korsanlar. Size bir soru soruyorum. İçinizde on iki on üç yaşında çocuğun kredi kartı olan var mı?
Türkiye'de, Türkiye'de hiç kimsenin on iki on üç yaşındaki çocukların elinde kredi kartı yoktur. Demek ki ya bunlarda para çok, on iki on üç yaşındaki çocuğa da kredi kartı veriyorlar ya da yalan söylüyorlar. Bunların hayatı yalan. Bunların ne insanlığı insanlık, ne Müslümanlığı Müslümanlık. Bakın bunlar El-Kaideci oldu, El-Nusracı oldu. Bunlar Esadçı oldu, kavga edince fesatçı oldu. Bunlar A B'ci oldu. iki bin dörtte gündüz vakti Kızılay Meydanı'nda havai fişek attılar. A B'yi bıraktılar, A B D'ci oldular. Onu da bıraktılar, Şangay Beşlisi'ne girdiler. Sonra papaz elbisesi giydiler. Papaz elbisesini çıkarıp çevreci oldular. Adnan Şensesçiydiler, vazgeçtiler, Şivan Perverci oldular. Sonra Ahmet Kayacı oldular. Sağcı oldular, solcu oldular. Liboş oldular. Her şey oldular. Bir adam olamadılar, bir de Atatürkçü olamadılar. Biz bunlardan kurtulacağız. Bu topraklar, bu topraklar böyle ne diktatörler gördü. Bakın yetmiş seksen senedir bu topraklarda Atatürk'e diktatör dediler. Ama diktatör lafı tam da Recep Tayyip Erdoğan'a yakıştı. Dünya artık onu öyle tanıyacak. İsmet İnönü'ye Çankaya'da bir sağır dediler. Çankaya'daki Cumhurbaşkanımız sadece Recep Tayyip Erdoğan'ı dinliyor. Bakın, noter olur mu? Noter olmaz. Noter eksik evrakla, yanlış bilgiyle onaylar mı? Diyor ki bu internet yasası iki maddesi doğru değil. Ama ben onaylıyorum. Getirin diyor, diğer iki maddeyi yapacağım. Bakkal dükkanı mı işletiyorsun sen? Türkiye'de Alo Fatih hattı var ya, Alo Fatih hattı. Alo Fatih, baş, başlığı değiştir, altyazıyı sil. Türkiye'de Alo Fatih hattından başka Alo Abdullah hattı var bir de. Başbakan açıyor telefonu, Alo Abdullah diyor, imzala, o da imzalıyor. Bunlardan toptan kurtulacağız, toptan. Çankaya'dakinden de, başbakanlıktakinden de toptan kurtulacağız. Bunlar nankör. Bunlar Cumhuriyet değerlerine nankör. Vatandaşın sorununa bakar kör, millete de diktatör oldular. Türkiye, Türkiye hopa olursa Türkiye dünyanın yıldızı olur.
Bu milletin dini duygularını sömürenlerden, millete yalan söyleyenlerden, yatak odalarında kasa saklayanlardan, haram paraya el sürmemek için yanına bir de para makinesi, sayma makinesi koyanlardan hep birlikte kurtulacağız. Bir bakıyorsun gidiyor Diyarbakır'a gidiyor, Barzani'nin eş başkanı oluyor. Karadeniz'e geliyor, şehit babası oluyor. Şehit babası olacaksan bak yollarda göreceksin, üst geçitlere iyi bak. Üst geçitlere bak. Bütün üst geçitleri tek tek oku. Bunlardan el birliğiyle kurtulacağız. Kavgayı, gürültüyü bırakacağız. Bir oyu ziyan etmeyeceğiz, bir oyu. Biz iki bin dört seçimlerinde Sinop'u bir oyla kaybettik. iki bin dokuzda sonra aldık. Onun için değerli hemşerilerim, size diyorum ki bir çivi bir nalı kurtarır, bir nal bir atı kurtarır, bir at bir yiğidi kurtarır, bir yiğit bir memleketi kurtarır. Mustafa, Uğur, ben buradaki kalabalık coşkuyu sevdim. Üç dönemdir Yalova'dan milletvekiliyim. Üç dönem hakkım doldu zaten. Bir dahakine Artvin'e mi gelsem, ne yapsam diyorum. Şimdi Uğur'un yüreğine inme inecek. Fenalaşacak falan deme lazım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.